Merhabalar. Royal Canin boyutlara göre beslenme serisinin sunduğu Köpeğimle Birlikte programı başlıyor. Bugün Kadıköy'de olacağız. Ee, şu anda Yeldeğirmeni'ndeyiz. Kafe Manifesto'dayız. Ee, burası e, pet friendly bir mekan. Buradan Moda'ya geçeceğiz. Bülent Şakrak ve köpeği Hera ile buluşacağız. Onunla sohbet edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Çak. Aferin benim oğluma be. Çak. Aferin sana. Kadıköy'ü seviyorum. İşte bu yüzden.
Gel. Kimseye zarar verme Maki. Kimseye bir şey olsun istemiyorum.
E, bugünkü konuğumuz Bülent Şakrak ve Hera. Dedik ama bir tane poodle <laughs> çıktı. Hoş geldiniz.
Olur güzel. Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
İyidir abi, sen nasılsın?
Çok sağ ol.
Bak kim var bak.
Merhaba. E biz Alman şovanı bekliyorduk.
Gel abi.
<laughs>
Şimdi kayıtta kameralar anlatacağım sana. <laughs> Evet.
Merhaba abi, hoş geldin.
Daha ben nasılsın?
Çok teşekkürler. Sizi sormalı.
Yaşa, iyiyiz valla.
Merhaba.
Ben daha saldırgan bir şey tercih ettim bugün. Yani bu daha şehir içi köpeği olduğu için bunu...
Merhaba.
<laughs>
Ya bir, bir, bir tanışalım ya. Merhaba. Daha şehir köpeği derken.
Daha şehir köpeği, şehir içi yani trafikte küçük arabayla girersin ya. <laughs> Ya Hera'nın e, mu- muayyen dönemi diyeyim. Ondan sonra dolayısıyla çiftlikte bir de onun böyle e, Hera'dan aslında bebek hayalimiz var bizim.
He, okey.
Sinan'ı tanıyorsun, Çinoğlu'nu burada kulakları çınlasın hem onun da.
Çok iyi tanırım. Selamlar.
E, Sinan'a teslim ettik. Bakalım bir çiftleşecek falan da inşallah bebeklerimiz olacak diye böyle bir hareketimiz var.
İnşallah, inşallah. O doğa, doğal seleksiyona e, her canlının ihtiyacı var.
O yüzden eyvallah. Aynen. Hera o yüzden çiftlikte, ben de Maki ile beraber geldim. O da çok yakın arkadaşım benim.
Ya Makican ya.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Hande'nin e, köpeğinin de kardeşiymiş. Geçen gün de konuğumuz Hande'ydi.
Eyvallah.
Hatta Maki'nin orada kulaklarını çınlattık. Bugün de tanışmak <laughs> kısmet oldu.
Evet. Aynen. Kısmet oldu hakikaten. Biz daha mesela ben Hande ile henüz tanışmadım ama köpekler tanışıyorlar.
Bay...
Öyle bir durum var.
Aslında akrabasınız.
<laughs> Akrabayız bir yerde.
Sevinirim.
Erkan abi, Erkan Can kulakları çınlasın. Onun bir köpeği vardı.
Selamlar Erkan abiye de buradan.
Şeylere ne diyorsunuz siz o hani biraz böyle Chihuahua.
Şivava.
Chihuahua çok küçük.
Küçük.
O da böyle yaka iğnesi gibi hep yanında taşırdı Maki'yi. Maki tabii öldü çok uzun yıllar önce. Biz bizim Maki'yi sahiplenince Ceyda'ya dedim ki ya Erkan abinin bir Maki'si vardı.
Peki bu aradaki süreç ne kadar?
Ee, abi,
Mesela kaybettin, onunla tanıştım Maki ile.
Maki ile tanıştım ben çok.
Sonrasında bu Maki Ya şaka gibi ya.
on sene. on sene sonra falan. Aynen.
O bilinçaltına oturmuş ve senin bir yerlerde durmuş ve burada
Aynen aynen. Aynen. Çünkü olağanüstü bir isim bence. E ben de Maki'yim bir yerde.
ben de çok duymadım biliyor musun?
Ben de kısayım. Senin gibi boylu poslu biri değilim yani hayatım boyunca.
Ya
Biz şimdi kısaların kaderidir yani.
<laughs> şimdi
<laughs> Dolayısıyla bana da benziyor oradan. Kaderimiz aynı anlamında diye düşünüp. Maki çok iyi olur. Ceyda da fikre bayılınca adını Maki koyduk. Bence adıyla da yaşıyor yani.
her canlının kendine yakın hissettiği bir, bir ekürü mü diyeyim ne diyeyim. Şimdi benim eşimde de bir tane bişon var. on iki yaşında köpük.
Hı hı.
E, tanıştığımızda sekiz yaşındaydı. Şimdi mesela o annesine çok düşkün. Hep anneci.
Evet. Bu da.
Teo sürekli benle. İşte hani gibi.
Aynen bu da öyle. Hera benle, bu Ceyda ile, evet.
Aslında tabii ki hepimiz bir hepimiz bir aileyiz yani ona söyleyecek hiçbir şey yok.
Ay pardon. Çok pardon. Aynen tabii tabii tabii. Ya benimle olmakla ilgili de bir derdi yok ama mesela şu anda Ceyda ile ikimiz burada olsak Ceyda ile beraber yürümeyi tercih eder mesela. Hera da benle.
Aynı köpük. Bravo.
Yani
Şimdi bu aslında onların da tercihi. E şimdi kendine yakın, işte nazının geçtiği, e, enerjisinin daha fazla tuttuğu diyeyim.
evet. Aynen.
E, bir şekilde ona yakın duruyor.
Evet. Abi çok böyle hayvan beslenen bir evde büyüdüm ben. Annem de babam da çok severdi rahmetliler.
Allah rahmet eylesin.
Ee, sağ ol. İkisi de şey yapardı. Mesela peder derdi ki hep köpek bir sahip ister derdi. Yani herkesle dost olur, bir sahip ister derdi. O yüzden bakacaksan bak, bakmayacaksan bırak ben bakayım derdi.
Ya adammış ya.
Evet, aynen.
Aslında bunun mantığı ne biliyor musun? Oraya hemen küçük bir e, bilgiyle gireyim. Köpekler sürü yaşama psikolojisini benimseyerek hayatlarına devam ederler. Sürüde de tek lider olur.
Evet.
Hani nasıl kurtlar, çakallar vahşi doğada e, bir sürü halinde yaşarlar. Alfa erkek, alfa dişi, beta, omega bir silsile vardır. Ama ana alfa erkek.
Süper.
Yani o tek lider kavramı aslında oradan geliyor.
Süper. Peki şimdi bu bilgiyi böyle sen yani bu bilgi birikimi sonuçta seninle aşık atmamız imkansız ama bir, bir tane yavru bir köpek daha sahiplendik biz.
Estağfurullah. Aa.
Hatta bak heyecanlandım, şimdi bunu çıkartacağım. Geleceğim yanına.
<laughs> Ya.
Ondan sonra <laughs> böyle şeyle Golden'la setter kırması gibi bir köpek yavru daha.
Planlı bir sahiplenme miydi Bülent?
Abi yok, gördük aşık olduk aldık ya. Hesapta yoktu yani bizim.
Aslında bir yol kesişti ve sahiplendi.
Evet evet ya aynen küçük kuyudaki böyle bizim evin olduğu yere atmışlar. Haberi geldi. Daha doğrusu orada böyle bir grup var takip ettiğimiz.
Ya muhteşemsiniz ya.
Orada fotoğraflarını görünce dedik ki gelsin. Bunu alalım bize hemen aileye dahil olsun yani falan.
Yazılmış.
Evet şey o eski Türk filmlerindeki Münir Özkul'un şey gibi sofraya bir tabak daha koy.
İşte bu kadar ya.
Daha, tam, tam <laughs> aynen.
Vallahi gerçekten kralsın.
Vallahi.
Yalnız şöyle bir şey var abi bak, çok ilgimi çeken. Hayatımda ilk defa görüyorum böyle bir şey. Şimdi bebe sonuçta eve geldiğinde işte tel kafesin içinde çişi kakayı organize etmek için falan filan.
Evet. Evet. Bir kendi güvende hissetmesi lazım vesaire.
Sonuçta ağlıyor ya. Gece falan yalnız kaldığı zaman bir kıyamet kopuyor. Bir, birkaç günde süren bir şey ya bu.
Evet. Evet.
Biz abi köpeği bahçeye çıkarttık. Sustu. İki gecedir bizim balkonda yatıyor. Minderde, balkonda minderin üstünde yatıyor. Gık demiyor. Kendi kendine gece ışıklar sönmeye başladığın zaman balkona çıkıyor. Kapıyı açıyorum.
Hı hı.
Çişi mişi hallediyor. Sonra gidiyor balkonda yatıyor, içeri girmiyor. Gece orada yatıyor.
Şimdi aslında biz bu e, geçici bir süre tuvaletine alışsın, kendi güvende hissetsin diye ona güvenli bir platform oluştu. Yani kafes diyoruz ama aslında onun için güvenli platform.
Hı hı. Evet.
Fakat bu aslında biz insanoğlunun bir üretimi. Onun doğasında olan bir gerçek değil.
Değil.
Eğer ki köpek yavru, şimdi genetik bir aktarımla geliyor. Evet, doğayı, tabiatı maddeleri gelişim çağında olduğu için iki üç aylık veya dört aylık bir hayvan e, tanımlama aşamasında. Dolayısıyla biz e, onun bir genetiğinde bir kodlama var. Doğal yaşantıdan gelen.
Hı. O zaman normal bir şey yapıyor hayvan şu anda aslında.
Aslında normal bir şey yapıyor. Bu da ne demek?
Biz niye şaşırıyoruz? Bize ne oluyorsa yani.
Bir, bu da ne demek oluyor? Aslında biz onun hayatına konfor katmak için çözüm üretiyoruz. Fakat bazen bu tutmuyor.
Evet.
Ne zaman tutmuyor? Doğasına, o genetik kodlamada doğasına çok sadık e, karakterlerde bu tutmuyor Bülent. Demek ki belki de o ağlamasının isteği de oydu belki.
Belki de. Belki de.
Gerçekten.
Dur gidince öpeyim.
Çok <laughs> benim yerime de öper misin Bülent?
Dur gideyim öpeyim. Biz, biz biraz artık yeter yani, bizden olmaz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten beni benden alıyor.
Eyvallah.
Yani evet, benim için evet bak bu köpek ırk olabilir, bu ırk olabilir ama her köpek bir candır.
Eyvallah. Bizim de öyle oldu yani.
Yani bu Border Collie olabilir ama Border Collie ismini veren biziz.
Aynen öyle.
Hepsinin bu bir ruhu var. Yani Maki bir poodle olduğunu bilmiyor.
Evet evet.
Veya Theo bir Border Collie olduğunu bilmiyor.
Evet.
Bizim için can kıymetlidir. Onun ne olduğu, ne ırk olduğu, ırk olup olmadığı hiçbir önemi yok.
Doğru.
Bunun en güzel örneğini de yeni köpeğinizi sahiplenerek siz yapmışsınız.
Doğru. Aynen öyle.
Vallahi helal olsun.
Ben de mesela poodle olduğumu bilmiyordum. Daha önce <laughs> kısalara poodle deniyormuş. Bunu <laughs>
Çok güzel. Burası da Nan, Kadıköy'ün pet friendly mekanlarından bir tanesi. Ee, şiddetle tavsiye ederiz. Vay, merhaba. Haber? İyi günler.
Bülent, sohbet çok iyi ilerliyor.
Eyvallah.
E, programın amaçlarından bir tanesi de e, pet dostu, pet friendly mekanların insanlara tanıtılması. Bu bizim için çok önemli bir konu. E, Sayfiye diye burada bir mekan var. Orada sana bir kahve ısmarlayıp orada biraz sohbete, sohbete süper devam edelim orada.
Çok iyi olur. Sabah kahvemi sizle içerim, çok iyi olur. Yaşa.
Haydi o zaman.
Hadi gidelim. Eyvallah.
Gel bakalım.
Eyvallah.
Maki, Makican. <laughs>
Gel Makiko.
Yalnız böyle bir şey söyleyeceğim. Baskın karakter.
Tabii tabii. Tabii.
Yani işerken falan neredeyse iki ayağını birden kaldırıyor.
Aynen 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 aynen.
Bu hep var ya işte o baskınlıktan.
Böyle böyle yanında duruyor.
Onu gerçekten öğretemezsin yani.
Onu aynen abi.
Bak şuna şöyle yapacağım, buna böyle yapacağım.
Geçebilirsiniz abi, sıkıntı yok. Geçeceğiz de köpek yürümüyor hocam. Siz de bak sürekli yani burada ben sorun olsun istemiyorum ama böyle <laughs> hayret bir şey ya.
Oğlum önümüzde ağaç var ya. <laughs>
Burada çekim diye çağırdınız. Yok geçin, yok bilmem ne. Köpek yürümüyor. Biz yani mecbur muyuz burada? Biz ilk defa geçen pazartesi köpek beslemeye başlamadık.
Bülent tamam ya, şey yapma hadi gidelim abi.
Abi lütfen ekibinle koy. Bu neymiş ya?
Tamam ya şey yapma ya, gidelim ya.
Burada bazı şeyler değişecek. Onu size söyleyeyim. Durduk yerde kavga çıktı. <laughs> Merhaba.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin, biz geldik. Nasılsınız? Dört kişilik yeriniz var mı? Çok iyi.
Nasıl oturalım?
Nasıl yapalım? Salıncağa mı oturmayalım? Salıncağa mı oturalım?
Pet friendly mekanları çok seviyorum.
Evet abi, çok güzel bence de. Dünyada da örnekleri var. Bizde böyle tabii tek tük. İyi ki varlar onlar. Ama mesela yurt dışına falan çıktığım zaman görüyorum böyle kitapçılarda, mitapçılarda insanlara.
İnsan özeniyor değil mi?
Abi o kadar özeniyorum ki zaten özene özene artık bence özenmekten kısa kaldım ben. Ciddi söylüyorum bak. Vallahi yurt dışına böyle çıkıyoruz. Görüyorum mesela insanlar bayağı koca koca danualarıyla falanlarıyla filanlarıyla böyle kitapçılarda, kafelerde falan oturuyorlar.
Çok.
Ve çoğunluk aslında hayvansever mekanlar.
Evet.
Çoğunluk orada yani.
Çünkü mekanların da hayvanları var.
Aynen abi ya.
Mekan sahiplerinin hayvanları var.
Aynen ya.
Onlar farklı mekana gittikleri zaman hayvanlarıyla vakit geçiriyorlar.
Aynen.
Çünkü bence bu hem hayvanın hayatına hem de sahibinin hayatına konfor katan, hayvan seven bir e, biri ise konfor katan bir durum. Çünkü tabii bunun altında biraz da köpekle olan diyalog ve eğitim yatıyor.
Eyvallah.
Köpeğin doğru kontrolü. <clears throat> Bu köpek doğru kontrol edilirse gittiği her mekanda, arkadaşında vesaire misafirlikte e, bu şekilde kontrollü bir şekilde konforlu bir vakit geçiriliyor.
Aynen öyle.
İyi biliyorum.
Senin e, köpeklerin var.
Evet.
E, Maki, Hera, Joy var.
Bir de Joy var şimdi artık. Evet, şimdi Joy geldi, evet.
Evet, helal olsun. Konuştuk onu da.
Evet.
E, bunların eğitimiyle alakalı sen kendin mi bir şeyler yapıyorsun Bülent? Veya bu köpek eğitimiyle alakalı ne düşünüyorsun?
Abi köpek eğitimi kesinlikle kendi adıma, bu kişisel fikrim tabii yani. Kendi adıma doğru buluyorum. Benim gibi aynı zamanda evde iki tane de çocuğu olan e, aileler için özellikle. Benim bir de özel de bir çocuğum var.
Evet.
Dolayısıyla e, eğitimli köpek ayrıca köpekle zaman geçirmek açısından, oyunları e, geliştirmek açısından da şahane bir şey. Baksana biri geldi ya. Ya hoş geldin.
Teo geri.
Hoş geldin.
Teo <laughs> düşeceksin oğlum.
Ayda işte bu be.
Aslında biraz önce e, eğitimli eğitimsiz kontrol gerektiren bir e, durum yaşadık.
Aynen öyle.
E, Duman buranın mekanın beslediği, baktığı bir köpek.
Evet.
E, köpeklerimiz eğitimli olduğu için kontrol altında tutabildik. Herhangi bir negatif bir durumla karşılaşmadık.
Evet. E, aynen öyle.
Aslında amacımız da genel anlamda bu. Senin anlatmak istediğin de bence buydu.
Evet evet. Eğitim, eğitim bu anlamda çok önemli işte. Kaldı ki mesela işte genelin e, çok üstünde durmadığı bir konuda olduğunu düşünecek olursak bunun eğitim meselesinin.
Evet, aynen.
Duman buranın köpeği olmayabilirdi. E, bizim köpeklerimiz eğitimli ama bir, bir tatsızlık olabilirdi.
Aynen.
Yani e, burada çocuklar da olabilirdi.
Her şey olabilirdi.
E, her şey olabilirdi.
Yani çok her türlü senaryoya açık bir durum.
Yani çok aynen negatif senaryolarda evet yazmayalım tabii ki ama yani e, bu, bu anlamda sırf bu yüzden bile bence eğitim önemli.
Aslında burada şunu söyleyebilir miyiz Bülent? Bizim e, amacımız mekanik bir canlı yetiştirmek değil.
Değil, aynen.
Her canlının e, bir uyması gereken kurallar var.
Evet, evet,
Bizlerin de öyle değil mi? Hani e, evden tutalım da bütün sosyal yaşantımızda, trafikte, şehirde, ülkede uymamız gereken kurallar var.
evet.
Köpekler için de onlar da eğer bir bireyse onların da uyması gereken kurallar var.
Ya bir de yıllar öncesinden zaten şimdi bu canlarla bir arada bir hayata başlamışız. Biz bir defa bu binaları dikmişiz. Şehirleşmişiz, bilmem ne yapmışız. Onlara da bir olan olanak tanımamışız zaten.
Yani aslında vahşi, yani doğal yaşam ortamlarını zaten yok etmişiz.
Zaten yok etmişiz bir şekilde ve aslında olumlu tarafından bakarsak işte bir arada yaşamayı halletmeye çalışıyoruz biz de.
Aynen. Peki kendi köpeklerinin eğitimini, e, öğretilerini diyeyim hatta <laughs> daha doğrusu. Öğretilerini e, kendin mi üstlendin, profesyonel bir destek aldın mı?
Olabildiğince kendim üstlendim. Şimdi benim daha öncesinde de bir rahmetli Vito diye bir kurt köpeğim vardı. Onunla da böyle bir maceram olmuştu.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Biraz önce de kulaklarını çınlattığımız işte arkadaşım, ortak arkadaşımız Sinan Çinoğlu tabii ki Hera'nın ve Maki'nin eğitiminde çok destek oldu.
Evet Sinan.
Yani o e, yoğun iş temposunda ama beni de böyle bir e, çırak gibi de çalıştırdı diyebilirim.
İ- Aslında köpek eğitimi konusunda idarecilik dersleri aldığını söyleyebilir miyiz? Yani köpek eğitimi.
Evet.
Evet, ana ben de eğitmenim.
Evet.
E, ben, ben köpeği eğitiyorum fakat aslında ana unsur orada köpekten çıkıyor. Köpeğin eğitimini sahibi nasıl uygulayacak, adapte edecek?
Aynen öyle. Aynen öyle. Şunu seviyorum ben. Mesela senin gibi birini yakaladığım zaman da aklımdaki soruyu sormayı çok seviyorum hemen. Hayvanlarımla ilgili, yani evdeki canlarla ilgili kafama bir şey takıldığında hemen bunu sormayı çok seviyorum. Dolayısıyla Sinan benim için o anlamda çok şahane bir yerde duruyor.
Ansiklopedi. <laughs>
Yani kafam bir şey takıldığında, bir şeye takıldığında ya da hani beklediğimin dışında bir şey geliştiğinde Sinan benim arayıp hemen abi nedir şimdi bu dediğim insan olduğu için aslında benim eğitmenim diyebiliriz Sinan için.
Biraz yorulduk. Soluklanalım dedik Teo'yla. Bu arada Moda'daki Kronotrop pet friendly mekanlardan bir tanesi. Ara sıra geliyoruz. Aklınızda bulunsun. Aslında sorumlu hayvan sahipliği kriterlerinin önemli noktalarından bir tanesi bu. Nasıl ki köpeğin barınmasına e, karşılamak zorundayız, beslenmesini karşılamak zorundayız, e, sağlığına önemsemek zorundayız. Eğitimi de, eğitim de bunlardan, bunun bir parçası aslında.
Evet.
E, dolayısıyla bunların hepsini e, karşılamak köpeğin temel ihtiyaçlarını karşılamamız anlamına geliyor.
Doğru.
E, bu da e, bana göre sorumlu hayvan sahipliği kriterlerinin en önemli parçalarından bir tanesi.
Eyvallah.
Ve sizleri de tebrik ediyorum. Bu şekilde sosyal, e, doğaya, tabiata saygılı bir bakar mısınız buna?
Çok teşekkür ederiz. Evet ya. Maki. Ne diyorsun ya bu işe?
Makican ya. <laughs>
<laughs>
Bülent, muhteşem bir sohbetti.
Abi yaşa. Benim açımdan da öyle.
Muhteşem bir enerjim var.
Bir saniye, bir saniye.
Gerçekten bir saniye bir...
Hocam bir saniye.
<laughs> Gerçekten çok teşekkür ederim.
Yaşa. Ben çok teşekkür ederim.
Geldiniz, zahmet verdiniz.
Çok keyifliydi gerçekten.
Çok güzel mesajlar verdik insanlara.
Eyvallah.
Ee, enerjin için ayrı teşekkür ederim.
Eksik olma. Ben çok teşekkür ederim.
Gerçekten iyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bugün güne Yeldeğirmeni'nde başladık. Bahariye'de, Moda'da pet friendly mekanları gezdik. Ee, Bülent Şakrak konuğumuzdu. Maki ile beraber sohbet ettik. Çok güzel mesajlar verdik. Ee, Sayfiye'de, pet friendly mekan Sayfiye'de kahvelerimizi içtik. Bugünlük bizden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.
Güzel de takım oldular bence.
<laughs> Bir renk e, ahenki var.
Aynen. Var vallahi.
Hera da böyle şehirde falan yürürken rahat bir zorluk çıkartıyor mu?
Rahat rahat. Çok rahat. Çok rahat. Şey yok. O yani sosyal e, köpek olduğu için herhangi bir şey, ona herhangi bir şey olmadığı sürece onun kimseye bir hamlesi falan olmuyor.